Alo.
Merhaba Ebru Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. De iyi değilim aslında. Hem iyiyim hem iyi değilim. Diyecek nasıl olacak? Çok sevdiğim bir insanı kaybettim, vefat ettim. Ondan dolayı biraz üzgünüm.
Ha, başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Aynı zamanda da bir arkadaşımın yaptığı kazıktan dolayı üzgünüm. Kazık attı.
Hı hı, baş, başınız sağ olsun. Ee, ismim Osman. Sizinki Ebru değil mi?
Yok, Ebru değil gerçek ismi. Yalan söylemedim. Sadece oraya yazdığım bir e, şey isim. Gerçek ismim Nazlı.
İsminiz? Hı hı, memnun oldum Ebru Hanım.
Hı hı.
Ee, Konya'dan arıyorum. Siz İstanbul'dasınız. Hangi semttesiniz?
Üsküdar.
Üsküdar, anladım. Ha, ben muhasebeciyim. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Efendim?
Ben muhasebeciyim. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben ne iş yapıyorum? Şu anda işsizim.
İşsizsiniz, anladım. Anladım. Ee, müsaade ederseniz,
Daha dünden beri işsizim.
müsaade ederseniz sizi tanımak isterim.
Olur. Şimdi ben...
Ee,
Hı.
hı, buyurun.
Efendim?
Dinliyorum sizi. Buyurun.
Yok, siz bir şey söylerken bir şey söylüyordunuz da o yüzden sustum.
Hı, buyurun.
Ben otuz sekiz yaşındayım.
Hı
Ee, dört yıllık bir evliliğimden sonucunda ayrıldım.
hı.
dört yıldan beri iki tane çocuğuyla birlikte yalnız yaşayan bir bayanım.
Hı hı. Anladım.
Özür dilerim. Bir arada bu arada şifaylı kaptım. Ve e, açık konuşmak gerekirse buraya da böyle bir dostluk, bir arkadaşlık.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Buradaki dostluklar, arkadaşlıklar ne kadar baki onda bilinmez.
Hı hı. Anladım.
Çünkü sanal, çünkü sen görmüyorsun, ben görmüyorum. Ama gerçekten güvenebileceğim, inanabileceğim insanla bir e, konuşma, muhabbet, bir birliktelik, beraberlik, yani ne diyebilirsiniz onu yaşamak için e, şey yaptım.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Hemen öyle kolay kolay da bir insana telefonumu vermeyeceğim. Ee, hani iyice tanımak istiyorum. Ve artı bir sana kendimce e, değerler koymuşum. Atıyorum, bilmiyorum bana ne kadar güvenilir. E, hani bana bir kazancı yok ama atıyorum o siteden göndereceğim bir hediye Alo.
Merhaba Ebru Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. De iyi değilim aslında. Hem iyiyim hem iyi değilim. Diyecek nasıl olacak? Çok sevdiğim bir insanı kaybettim, vefat ettim. Ondan dolayı biraz üzgünüm.
Ha, başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Yani aynı zamanda da bir arkadaşımın yaptığı kazıktan dolayı üzgünüm. Kazık attı.
Hı hı, baş, başınız sağ olsun. Ee, ismim Osman. Sizinki Ebru değil mi?
Yok, Ebru değil gerçek ismim. Yalan söylemeyeyim. Sadece oraya yazdığım bir e, şey isim. Gerçek ismim Nazlı.
İsminiz? Hı hı, memnun oldum Ebru Hanım.
Hı hı.
Ee, Konya'dan arıyorum. Siz İstanbul'dasınız. Hangi semttesiniz?
Üsküdar.
Üsküdar, anladım. Ha, ben muhasebeciyim. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Efendim?
Ben muhasebeciyim. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben ne iş yapıyorum? Şu anda işsizim.
İşsizsiniz, anladım. Anladım. Ee, müsaade ederseniz,
Daha dünden beri işsizim.
müsaade ederseniz sizi tanımak isterim.
Olur. Şimdi ben...
Ee,
Hı.
hı, buyurun.
Efendim?
Dinliyorum sizi. Buyurun.
Yok, siz bir şey söylerken bir şey söylüyordunuz da o yüzden sustum.
Hı, buyurun.
Ben otuz sekiz yaşındayım.
Hı
Ee, dört yıllık bir evliliğin sonucunda ayrıldım.
hı.
dört yıldan beri iki tane çocuğuyla birlikte yalnız yaşayan bir bayanım.
Hı hı. Anladım.
Özür dilerim. Bir arada bu arada çift aylık attım. Ve e, açık konuşmak gerekirse buraya da böyle bir dostluk, bir arkadaşlık, buradaki dostluklar, arkadaşlıklar ne kadar baki onda bilinmez.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hı hı. Anladım.
Çünkü sanal, çünkü sen görmüyorsun, ben görmüyorum. Ama gerçekten güvenebileceğim, inanabileceğim insanla bir e, konuşma, muhabbet, birliktelik, beraberlik, yani ne diyebilirsiniz onu yaşamak için bir şey yaptım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım.
Hemen öyle kolay kolay da bir insana telefonumu vermeyeceğim. Ee, hani iyice tanımak istiyorum. Ve artı bir sana kendimce e, değerler koymuşum. Atıyorum, bilmiyorum bana ne kadar güvenilir. E, hani bana bir kazancı yok ama atıyorum o siteden göndereceğim bir hediye